Ve altı Nisan'da biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel olağanüstü kurultay kararı aldı.
Evet. Onu soracaktım.
Dolayısıyla bu olağanüstü kurultay kararında tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün ülkenin içinde bulunduğu koşullarda bir genel başkan değişikliği gibi bir e, konu hiçbir zaman gündeme gelmeyecektir. E, Cumhuriyet Halk Partililer genel başkanlarının arkasında dimdik duracaktır. Türkiye'nin birinci partisine iktidar partisi tarafından yön verilmesinin önü kesilecektir. Sandığa gidileceği ve tek aday olarak sandıktan büyük bir destekle çıkacağını bildiğimiz Ekrem İmamoğlu buna üç gün kala gözaltına alınıyor. Bu e, Türkiye'de bu sokağa dökülen insanlar niye dökülüyor? Bir haksızlık yapıldığını hissediyorlar. Tesadüfler arka arkaya gelmiş de bu ülkede Cumhurbaşkanı adayı olacak Türkiye'nin birinci partisinin tek adayı Ekrem İmamoğlu seçimlerine üç gün kala mı tesadüfen, beş gün kala mı tesadüfen gözaltına alınıyor? Dolayısıyla vicdanlı Türk vatandaşları hangi partiden olursa olsun bugün burada işte buna karşı çıkıyor. Biz ne istiyoruz? Demokratik, laik Türkiye Cumhuriyeti'ni istiyoruz. Demokrasinin tüm kurum ve kurallarıyla işlediği bir Türkiye Cumhuriyeti. Bugün siz e, rakibinizi gözaltına aldırmayı göze alıyorsanız sözün bittiği yerdeyiz. yüz yıllık Cumhuriyet'in getirdiği değerlerin artık sonlandırıldığı, ülkede demokratik bir seçimin bir daha yapılmayacağının mesajıdır bu. Dolayısıyla halk bunu aldı bu mesajı. Onun için buradalar. Onun için sokaktalar. Ee, Türkiye'nin e, bugün e, pazar günü önemli bir seçim var. Evet. Hem gönüllüler gidecek başka bir sandıkta ama Ekrem İmamoğlu'nu Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olan e, insanlar seçecekler. Onlar Ekrem İmamoğlu adına oy kullanacaklar.